Başaranlar Termal'e ilk girdiğimde her şey çok heyecan verici, her şey tertemiz görünüyor. Kocaman bir havuz vardı dairenin içerisinde. Suya girince vücudumuz sıcacık oluyor. Sıcak suda oyun oynayınca çok eğleniyorum. Sonra babamla birlikte spa bölümüne gittik. Orada hem içeride hem dışarıda havuzlar var ve her biri farklı bir sıcaklıktaydı. Babam bu sıcak havuzların kaslarımızı rahatlattığını söyledi. Bir havuzda otururken suyun hafif masaj yapması çok hoşuma gitti. İçeride kaydırak bile var. Kayması çok eğlenceli. Babam burada masaj ve kese yaptırıyor ve rahatlayıp dinlendiğini söyledi bana. Havuzdan sonra bahçeye çıkıyoruz. Etrafımızda büyük ağaçlar var. Bahçede dolaşırken kocaman oyun alanı var. Orada sallanıyoruz, kaydıraktan kayıyoruz. Ha, bazen de oyunlar oynuyoruz. Her yerde çimenler var. Çimenlerin üstünde koşmak çok eğlenceli. Ayrıca kediler ve köpekler de var. Çok sevimliler. Küçük bir çiftlikteymişiz gibi hissediyorum. Otelin restoranında çok lezzetli yemekler yedik. Yemekten sonra odamıza gittik. Büyük, rahat yataklarda uyuduk. Sabah horoz sesiyle uyanmak çok güzeldi. Başaranlar Termal'de geçirdiğim bugün hayatımın en güzel günlerinden biriydi. Hem eğlendim hem de çok rahatladım. Bir dahaki sefere tekrar gelmek için sabırsızlanıyorum.